Hazır mıyız? Hazır mıyız?
Ahmet Hocam şunları da al o tarafa hepsini.
Gel. Dört kişi gel. Sen de buraya gel. Tam diğerler dursun.
Hadi. Evet hadi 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 diğerlerini al. Hadi diğerlerini al.
Abi niye kameraya çekiyor çocukları? Ya ben çorap takarım. Aklıma geldi. Ya kafandan oynuyorsa çorap takarım. Aferin Ahmet. Aferin oğlum. Aferin kızım. Anne. Beraber.
Haydi geliyor. Ve kazanın.
Beraber. Aferin. He? Vallahi burada tam gidelim mi? Bence, bence spor için buraya gelin. Ne yapıyorsun? Üç kişi. Bence kocaman bayanızın hele ayaklarını çekelim. Oo siyahlı!
Alalım. Gel çık, gel çık. Hemen çık.
Çocuklar herkes buraya gelsin.
Evet, evet çıkalım, şuradan çıkalım. Evet. Evet, çık, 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 çık. Hadi çık. Geçin çocuklar.
Tamam şekil.
Evet, koş. Durun, bekleyin.
Açık havuzda yüzme yüzüyoruz ilk defa.
Ne- Ne zamandır yüzüyorsun?
İki aydır. Yüzmeyi ilk defa öğrendim. Burada yüzüyorum.
Evet.
İlk defa.
Se-
Çok güzel, çok iyi. Ee, en sevdiğim şey yüzme. Çok seviyorum.
Ne zaman-
Ee, çok güzel. Ee, dışarıda ilk defa yüzüyorum. Hep kafa, kapalı yerlerde yüzüyorduk. Ee, ve Gençlik ve Spor Bakanlığı'na çok teşekkür ediyoruz.
Adını soyadını öğrenebilir miyim?
Yusuf Tosunoğlu, Genç Spor İl Müdür, Erzurum Genç Spor İl Müdürlüğü'nde antrenör olarak çalışmaktayım. Ee, Yüzme Kalmayan Bilmesin projesini yaklaşık dört yıldır yapıyoruz. Pandemiden dolayı İki yıldır ara vermiştik. Fakat e, pandemi e, yasaklar kalktıktan sonra Erzurum'da da başladık. Hedefimiz on bin kişiydi. Yaklaşık olarak şu ana kadar beş altı bine yakın öğrenciye yüzme e, öğrettik. E, tabii bu e, nasip olursa devam edecek. E, kapalı spor e, olimpik e, salonumuz vardı, yüzme havuzumuz. Orada devam ediyorduk. E, bakanlığımızın e, Türkiye genelinde açık havada e, yapılan havuzlarda e, projeye devam edeceğiz. Bugün de e, Erzurum'da başladık bu projeye. Yüzme kalmayan, kalmayan projesini yaklaşık olarak e, e, okullar açıldıktan sonra da devam ettirmeyi düşünüyoruz. Aynen öyle. Bundan sonra nasip olursa iki havuzumuzda da e, eğitim vermeye devam edeceğiz. Yaklaşık altı yedi antrenörümüzle birlikte günde en az yüz elli öğrencimize eğitim veriyoruz. Bunlar da yaklaşık olarak iki ay, bir öğrenci en az iki ay eğitime geliyorlar. Eğitim sürecimizde çocuklarımız yüzmeyi tam bildikten sonra diğer grupları almaya devam ediyoruz. Bu proje bizim on bin hedefimiz ama on bini bulduktan sonra devam edeceğiz. Yani projeyi devam ettireceğiz. Çok güzel bir proje. Bakanlığımızın başlattığı bu proje Türkiye genelinde zaten yapılıyor. Biz de bu projeye Erzurum'da büyük ilgi olduğundan dolayı devam etmeyi düşünüyoruz. Yaşımız dört yaşından yaklaşık on beş, on altı, on yedi yaşına kadar öğrencimiz var. Kız öğrencilerimiz var, erkek öğrencilerimiz var. Ee, okullar açıldıktan sonra da devam etmeyi düşünüyoruz.